Ölüm günü düğün günü olarak kabul etmiş Mevlana. Önemli olan bu.
Sanırım gitmeyeceğim. Çünkü her sene gittim. Orada da görevliydim. O yüzden bu sene gidemeyeceğim.
Şimdi anam ben Yozgatlıyım. on beş senedir Konya'dayım. Hemen hemen iki günde bir Konya'ya gider ziyaret ederim Mevlana'yı.
Ee, kulluk konusunda tabii ki acziyetlerimiz var. Rabbim gerçekten kul olmayı nasip etsin.
Konya'da Mevlana'nın yedi yüz elli birinci Vuslat Yıl Dönümü Şeb-i Arus etkinlikleriyle başlıyor. Biz de Konyalılara Mevlana'yı nasıl bildiklerini, nasıl gördüklerini sorduk.
Ufak tefek bilgilerimiz var ama çok derinlemesine e, bildiğimizi söyleyemeyiz. Çünkü bir deryadır kendisi. E, onu tanımak, bilmek, onun düşüncelerine tamamen ulaşmak e, ciddi bir çalışma lazım. on iki Aralık Perşembe günü akşam seansına inşallah biletlerimiz var.
Ya Konya Mevlana Hazretleri düğün günü olarak addediyor. E, vefat yıl dönümünü. Çünkü Rabbi Teala'ya kavuştuğu gün olarak addediyor. E, o kadar büyük bir huzur içinde gidiyor ki e, gerçek aleme. Aynı huzuru biz de hissetmek istiyoruz oraya gittiğimiz zaman. E, o günümüzü, ama nasıl o günümüzü düğün günü addedebiliriz? Gerçek kul olarak. E, kulluk konusunda tabii ki acziyetlerimiz var. Rabbim gerçekten kul olmayı nasip etsin. Mevlana Hazretlerine de layık bir Konyalı olalım inşallah.
Peki Mevlana'nın Mesnevi kitabını okudunuz.
Ara ara. Hepsini okudum diyemem. Tabii ara ara okuduğumuz kelimeler var.
Ne anlatıyor peki?
Ee, kulluk. Gerçek manada kulluk. Özetleyebilirsek. Geniş anlamda bir şey <laughs> diyemeyeceğim.
Etkinliklere katılıyor musunuz?
Katılıyorum. Geçtiğimiz yıllarda katıldım. Ee, çok büyük bir huzur aldım. Keyif aldım. O Mevlevi dönme esnasında gerçekten gönlümün çok huzurda olduğunu hissediyorum. Her gittiğimde aynı huzur ve keyfi alıyorum.
Mevlana bizim çocukluğumuzdan beri bu devam eder. yedi yüz elli iki sene olmuş Konya'ya gelen Mevlana Hazretleri. Ölüm günü düğün günü olarak kabul etmiş Mevlana. Önemli, önemli olan bu. Yani çok şeyleri var. Mevlana'nın sözleri var. Güzel.
Şeb-i Arus haftası başladı. Peki ne düşünüyorsunuz?
yedi Aralık'tan on yedi Aralık'a kadar bu devam ediyor Mevlana haftası. O şekilde yabancılar gelirler. Orada ziyaret yaparlar Mevlana'yı. Öyle.
Siz gidecek misiniz?
Tabii gideriz biz. Gideriz.
Peki oradaki etkinliklerden memnun musunuz?
Gideriz. Olmaz olur mu ya? En güzel o. Eskiden şey vardı, hafız.
Kani Karaca. O okurdu. Sonra burada geçen şeyin resmini öldü mü sağ mı bilmiyorum, o olan Hafız. O okurdu Kur'an-ı Kerim'i.
Sanırım gitmeyeceğim. Çünkü her sene gittim. Orada da görevliydim. O yüzden bu sene gidemeyeceğim.
Peki etkinliklerden memnun musunuz?
Hayır, kesinlikle değilim. Her sene aynı şey. Yani Konya şöyle. Tamam, bunu turistik olarak kabul ettin. Ee, bir değerlendirmek istiyorsun. Buraya daha çok kişinin ziyarete gelmesini istiyorsun ama e, yani bence bu hafta böyle şehirde sönük geçmemeliydi. Daha görkemli olmalıydı. Ne bileyim, etkinlikler daha fazla olmalıydı. En azından gelenler, yani dışarıdan bir sürü insan gelecek. Hem yurt dışından hem yurt içinden. Ee, yani sokaklarda bir e, bu güne ait, bu haftaya ait şeyler olmalı, gösterişli bir şeyler olmalıydı. Yani bu şehir de bunu kutluyor, gö- görmek istiyor denmeliydi ama hiçbir zaman yapılmadı.
Yani Mevlana'ya Konya'nın yeterince sahip çıkmadığını düşünüyorsunuz.
Aynen, sahip çıkmıyor. Sadece yedi on yedi Aralık'ta kısıtlı kalıyor. Hepsi bu, başka da bir şey yok.
Mevlana Mevlana. Konya'da dünyayı tutmuş. Şimdi anam ben Yozgatlıyım. on beş senedir Konya'dayım. Hemen hemen iki günde bir Konya'ya gider ziyaret ederim Mevlana'yı. Allah şeyinden eksik etmesin. İyi bir düşünür. Şey, dünya çapında bir insan. Bir hanım olacak, bir sen olacak, bir de çocuk olacak. İşte üçte üç bin lira. Aylığın dörtte biri gider. Ne yapacaksın? Gidemem. Mesnevi var, var, var ama okumadım. Okuyan arkadaşlarım var. Okuyan arkadaşlarım var fakat ben okumak kısmet olmadı. Ama öbür tarafa geldiğinde de okurum. Kur'an okurum, şey okurum fakat şeye geldi Mesnevi'yi okumadım, yalan söylemeyeyim.
Vallahi Mevlana Celaleddin Rumi çok evliya, çok iyi bir insandı.
Peki Şeb-i Arûs etkinlikleri başlıyor, katılacak mısınız siz?
İnşallah nasip olursa katılmayı düşünüyoruz yani. O semazen gösterileri çok güzel oluyor yani.
Mesnevi kitabını okudunuz mu daha önce?
Yok, daha önce hiç okumadım. İnşallah nasip olursa okumak isterim yani.
Mevlana hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey düşünmüyorum. E, en akıllımız Mevlana döne döne ölmüştü.
Gelmiş geçmiş en büyük alimlerimizden biri işte Mevlana'mız.
Ee, peki Mevlana Konya için neden bu kadar önemli?
Buraya göç ettiğinden dolayı orada Horasan'dan gelmiş de buraya yerleşmiş kalmış. Ondan önemsiyoruz yani. Ben kendim hani olmayabiliyorum. Bir şeyler arası çalışma yapıyorum. Ama hanım bazen giriyor işte, o katılma yapıyor.
Konyalı olup da Mevlana'yı tanımak ayıp olur yani şimdi.
Ne düşünüyorsunuz peki Mevlana hakkında?
Başka? Ama işte Onun yolunda yürümek, hani Müslümanların onu hedef alıp arkasından gitmek, başka ne diyeyim yani.
Mevlana haftası başlıyor, Şeb-i Arus etkinlikleri. Gittiniz mi siz hiç?
Ben gitmedim. Hani e, vaktimiz yoktu, meşguldük, gidemedik yani. Şimdi haberlerde de duydum. İnşallah nasip olursa gideriz yani.